Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle Bandicam kurulumunu ve Bandicam'de video çekerken üstteki w w w nokta bandicam nokta com yazısını nasıl kaldırılır onu göreceğiz. Bunun için ben bir e, rar dosyası hazırladım. Bunu videonun altında indirebilirsiniz. Burayı çıkart deyip e, şifresi yazılım hocanız yazıp okeylediğinizde dosya açılacaktır. Burada setup dosyası var. Ben setup dosyasını yüklemeyeceğim. Şu an zaten Bandicam üzerinden bu videoyu çekiyorum. O yüzden siz setup dosyasını kurun. Herhangi bir e, yapılması gereken ayar yok zaten. Direkt next next diyerek kurulumu tamamlayabilirsiniz. Kurulum bittikten sonra burada pack isimli e, uygulama dosyası var. Buna çift tıklayın. Şimdi burada Your name diyor. Sizin adınızı soruyor. İstediğiniz ismi yazabilirsiniz buraya. Ahmet, Mehmet. Herhangi bir sakınca yok. İstediğinizi yazın buraya. Ahmet yazıp. Burada Crack Bandicam diyor. Ben buna tıkladığım takdirde şu an çekmekte olduğum Bandicam'e restart atacak. O yüzden kayıt yarıda kesilecek. Ee, burada Crack Bandicam yazısına tıklayın. Successful diye e, başarılı yazısı gelecek. Onu da tamamladıktan sonra tamama tıklayın. Register Bandicam yazısı gelecek. Bunu da tıklayın. Ondan sonra e, Successful yazısını gördükten sonra tamam deyip bu uygulamadan çıkış yapın. Bandicam zaten kendi kapanmış durumda olacaktır. Onu tekrardan başlatın. Bundan sonra çekeceğiniz videolarda üstte w w w nokta bandicam nokta com yazısının olmadığını zaten göreceksiniz arkadaşlar. Videoyu be-, e, izlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olmayı unutmazsanız sevinirim. İyi günler arkadaşlar.